Edit takip eden fanları bakalım. Teşekkür ederim. Vay. Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bana yaptığınız editleri izleyeceğim. Hazırsanız her zaman video geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi ilk editimize başlıyoruz. Bu neymiş? Eskiden yeniye. Bir saniye. Bu. Ellerimle yazdım son diyor. <laughs> Çok iyi olmuş ya. Özgü şeyi komik edit. <laughs> Ece'yi boğarken arkadan. Bakalım bu ne? Çok iyi. Aa, animasyon halim. <laughs> Çok iyi, teşekkür ederim. Kalp hocam çok tatlı olmuş. Eline sağlık. Çok güzel. Animasyon halimi yapmışsınız. Animasyon halim bir değişik. <laughs> Çok güzel. Ay, Oscar'ın küçüklüğü çok tatlı. <laughs> Çok tatlış. Evet, sana yazılıyorum. Jerusalem'in her yerine. Çok güzel. Teşekkür ederim. <laughs> Bakalım. Özgüş lafı koydu ne? Bakalım. Özgüş TV edit takip eden fanları bakalım. Teşekkür ederim. Vay. Bu ne? Bu ne? Bum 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 bum. <laughs> Aa, şu çok iyi. Bir dakika. Bir dakika. Nerede o? Bir saniye. Şu çok iyi ya. Bu çok iyi. Aa, bunu kim yaptı? Şu fotoğrafa bak. Bunu kim yaptı ya? Çok iyi. Bakın. Çok tatlış. Teşekkür ederim. Şimdi bakalım başka neler varmış. Çok tatlı. Bir de köpekli diyor. Bunları izledik. <gasps> Versem yanımda durmazmış. Ha ha ha. <laughs> Vay ya. <laughs> Çok tatlı. Ne yorum gelmiş çok merak ettim. Tanıdık geldim mi? <laughs> Bu neymiş? Aa! Ay çok çirkin oldum böyle. Ay. Bakalım ne? <laughs> Teşekkür ederim. Heh. Vay çok iyi olmuş. Bu müzik ne kadar güzelmiş. <laughs> Onu da izlemiş. Bu ne? Vay. Animasyon karakterime bak. Wow. Çok iyi. Çok iyi bu arada. Bir dakika, ben bunun bir ekran görüntüsünü almak istiyorum. Çok güzel. Tamam. Seninle mezara ben. Çok tatlı. Çok tatlı olmuş. Çok güzel. Teşekkür ederim. Çok tatlı. Bu ne? Aa, eski fotoğraflarımı şey yapmış. Çok tatlı. Evet, bunlar benim eski fotoğraflarım. Bu ne? Queen Yılmaz. Çok tatlış olmuş. Ay bu çok tatlıydı ya.
Yapayım mı? <laughs> Teşekkür ederim, çok tatlı olmuş. Ay bu çok iyiydi ya. Kola bakın. <laughs> Şaka yaptım, ben hala varım ben. Hey, hey ben. Sağ ol. <laughs> Maya'ya. Yeah, no, I. Çok güzel olmuş. Ya ben aslında daha fazla fotoğraf çekinsem daha çok seçeneğimiz olur. Ya arkadaşlar bu fotoğrafı nereden buldunuz siz ya? Benim bile telefonumda kayıtlı değil o fotoğrafım. Benden bu kadar arkadaşlar, inşallah beğenirsiniz. Çok tatlış olmuş. Ve ooo. <laughs> Tipime bak ne kadar komik çıkmışım. Bak şimdi burada surat hareketlerim çok güzel. <laughs> Ay böyle ellemeli. Bu ne? Ay! Eski fotoğraflarım. <laughs> Çok tatlı olmuş. Bakın. Videolara geliyoruz. Evet, şundan izlenmedi yapalım. <laughs> Daha çok seçenek çıksın. Bu neymiş?
Üstle ilgili yapılan Pepe puanlıyorum.
<laughs> Reklamlar. Bu ne?
İvigo elektrikli ısıtıcı.
<laughs> Çok iyi olmuş. Katil. Her çarşamba akşamı Özgüş TV'de. Olabilir. Katil kim diye bir seri yapabilir.
Blue Diamond. Her kadının hakkı.
<laughs> Burada. Evet. Ama durumu.
Sen mi öldürdün? Ben öldürmedim. Sen mi öldürdün? Ben öldürdüm.
Reklam. <laughs> 3 tane nasıl sığmış ağzım orada ya? Sığmamış zaten.
Vallahi gitti gül gibi kız ya. Telefonu burada. Telefonu ben alayım. Telefonu ben.
<laughs> Maya öldü.
Vallahi gitti gül gibi kız ya. Telefonu burada. Telefonu ben alayım.
Telefonunu ben alayım diyorum.
Kız anam bunun içindekileri görse seni var ya çıkartır.
Terlikle döver tekrar koyar. Allah kahri bela. Samet geliyor. Samet geliyor. Birazcık ruj süreyim. Birazcık ruj süreyim. Gibi duruyor.
<laughs>
Ne güzel yatıyor. Kız bana bak, bu kalabalığı parayla topladım. Herkes tüm okul seni konuşacak. Değerimi bil. Hadi gel son kez
Oha, çok iyi olmuş. Evet, bakalım ne? Aa, ya çok tatlı olmuş. Şuna bak. Maya'nın büyüklüğü aynı yerde, Maya'nın küçüklüğü çok tatlı. Ya Maya küçükken daha tatlıymış, söylemeyin de. Bu ne? <laughs> Aa, hep gülerken çekmiş. Aa, çok güzel. Ne kadar çok izlenmiş. Aa, Maya'yı seviyorum. Evet, ben Maya'yı çok seviyorum. Burada yanlışlıkla basmışım. Gerçekten yanlışlıkla basmıştım. Oo! Çok iyi olmuş. Vay, bayağı iyi olmuş. Buna bakalım. Böyle aslında arka planı siyah yapıyorlar ya, ben de kırmızı yapıyorum. Çok tatlı oluyor bence öyle. Ha, küçüklüğümü gösteriyor sana da. Vesile. Material girl. <laughs> Vesile material girl. Çok tatlı. Böyle bakın. Oo, bu çok iyi olmuş. Ay! Ay, Oscar'da da efekt işe yaramış. Çok güzel olmuş Oscar. Oscar yerim seni. Da ben sana varsaymışsın. <laughs> Mayam. Bakalım burada. <laughs> Teşekkür ederim. Bu ne? Burada uykum mu varmış benim? Evet, uykum varmış. Su içiyorum. Ha yok, uykum yokmuş. 4 bardak su içtiğim yerde herhalde. <laughs> Çok iyi olmuş. Umarım beğenirsin. Beğendim, çok beğendim.
Stay. I stay. Çok güzel. Bu arada bütün fotoğraflarımı bir araya getirmiş. Aa! Beraber selfie çekinmiş. Benimle beraber. Çok tatlıymış. Neyse. Aa! Bir dakika. Oscar'la edit yapmış. Aa, neyse. Bu serinin devamını isterseniz yine editlerinizi izlerim. Kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı, like atmayı hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.